O, Allah'ın sevgilisinin sevgili dostu, Habibullah'ın Habibi, hem arkadaşı, hem kayınpederi, hem halifesi. O, sen Allah'ın cehennemden azat ettiği kimsesin hadisinden dolayı El-Atik, İmana çağırdığımda ondan başka herkes tereddüt etti hadisinden dolayı Es-Sıddık. O yâr-ı yâr, mağaradaki iki kişiden ikincisi, o çehar yâr-ı güzinin ilki, dört halifenin birincisi. O, cahiliye döneminin Abdülkâbe'siyken de Mekke'nin erdemlisiydi, Hidayet döneminin Abdullah'ıyken de ümmetin en erdemlisi. O, yerde ve gökte Hazreti Ebu Bekir Abdullah bin Ebi Kuhafe, sahabe oğlu sahabe. Ebu Bekir, fil vakasından 3 yıl kadar sonra Mekke'de doğdu. Resulullah henüz 2 yaşlarındaydı. Aynı şehrin havasını soludular Hazreti Muhammed'le. Peygamber olmak üzere seçilmiş olan dostu gibi o da ticaretle meşguldü. Elbise ve kumaş ticareti yapıyordu. Kervanlarla Suriye'ye ve Yemen'e gider, yolculuktan döner dönmez önce yanında huzur bulduğu Muhammed Aleyhisselam'ı ziyaret ederdi. Erken yaşta ensab ilmine vakıf olmuştu. İnsanların soy ağaçlarını, kabilelerin tavır ve davranışlarını, seciyelerini bilirdi. Yaptığı seyahatlerde tanınmış edip ve hatipleri ziyaret eder, onların sözlerini ezberlerdi. Kendisi şiir yazmazdı ama ezberindeki şiirleri okurken etrafını efsunlu bir hava bürürdü. Öyle ki dinleyenler sözün manasından çok sesin güzelliğine vurulurlardı.
Seyahatleri sırasında Mekke'de hakim olan putperestliğin dışında inançları tanımış, muhtemelen yakın zamanda bir peygamberin geleceği beklentisi içinde olan Rahip Bahira ve Rahip Nestura gibi kişilerden de Kureyş'ten bir nebinin çıkacağı müjdelerini almıştı. Bu tecrübeleri onu Hazreti Muhammed'in peygamberliğine tereddütsüz iman etmeye hazırlamış olmalıydı. Zaten Allah'a iman lütfunun ilk habercisi, onu arama gayretinin lütfedilmesi değil midir? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Muhammed'in risaletini kabul etmekte bir an bile tereddüt etmediği gibi, bu kutlu haberi yaymak konusunda da hiç tereddüt etmemiş, bir an bile vakit kaybetmemiştir. Onun Resulullah'ın kutlu iklimine taşıdığı insanlar arasında cennetle müjdelenen 10 sahabinin 6'sı bulunuyordu. Sonradan evi İslam'ın gizli gizli tebliğ ediliş döneminin kalbine dönüşecek Erkam bin Ebu'l Erkam'ı Resulullah'a getiren de oydu. Bir gün çoğunluğu Hazreti Ebu Bekir'in davetiyle Resulullah'ın etrafında toplanmış bu bir avuç Müslüman, yine Ebu Bekir'in ısrarıyla Mescid-i Haram'a gitmişlerdi. Müşrikler Resulullah'a saldırdıklarında ona kalkan olmak da Hazreti Ebu Bekir'e düşecekti. Bu kutlu buluşmanın bir de şahidi vardı. Hazreti Ebu Bekir'in annesi Selma binti Sahır. Mekke'de bütün hayırların menbaı anlamına Ümmül Hayr olarak anılan bu kadın, Resulullah'ın yakarışlarının kabulü üzerine o gün İslam'la şereflenecekti. Ebu Bekir hal insanıydı. Sözüyle İslam'a çağırdığı gibi sesiyle, ağlamasıyla, Kur'an okurken titreyişleriyle de İslam'a çağırıyordu. Öyle ki Mekke müşrikleri onun o etkileyici sesiyle Kur'an okumasına dayanamadılar. Ebu Bekir'e uygulanan boykotun kalktığı dönemde İsra ve Miraç mucizeleri vuku buldu. Ertesi gün Mekke Resulullah'ın gecenin kısacık bir bölümünde Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gidiş gelişini, Mescid-i Aksa'dan da semavata yükselişini konuşuyordu. Elbette müşrikler için bulunmaz bir fırsattı bu.
Müşrikler bir defa daha Ebu Bekir'in tereddütsüz imanı karşısında yenilmişler ama nefislerindeki inada galebe çalamamışlardı. Onu terk ederken Muhammed'in sihri ne güçlüymüş, Ebu Bekir'i ne hale getirmiş böyle diye mırıldandılar. Müminler imanlarında sabit kadem olduklarını gösterdikçe müşrikler daha da saldırganlaşıyorlardı. Zamanla bu saldırılar kaldırılamaz hale geldi. Müminlerin bir kısmı Allah Resulü'nün emriyle onlara sahip çıkma sözü veren Medine'ye göç ettiler. Ebu Bekir de hicret hazırlıkları içindeydi. Ancak Resulullah ona, Allah sana bir hicret arkadaşı bulacaktır diyerek geri bıraktı. Ebu Bekir, hicrette Resulullah'ın yol arkadaşı olacağını anlamıştı. Bu zorlu yolculuk sırasında da Habibullah'a kol kanat gerecek, onun başına gelebilecek her türlü tehlikeye karşı kendi bağrını açacaktı. Sevr mağarasında kendilerini takip eden müşrikler tarafından kıstırıldıklarında, kendisi için değil, Resulullah'a bir şey olur korkusuyla kalbi pır pır atmaya başlamış, korkusunu Resulullah'a ifade etmişti. Allah Resulü'nün mağara arkadaşına söylediği söz ezelde ayet hükmünü almış, ebedileşmişti. Üzülme, Allah bizimledir. Mekke'nin zenginlerinden biri olan Ebu Bekir'i Medine'de önce humma salgını yakaladı, sonra fakirlik. Yanında getirdiği parasının büyük kısmını Mescid-i Nebevi'nin inşasında harcamıştı. Allah Resulü onu Harise bin Zeyd'le kardeş ilan etti. Harise ona mal varlığının yarısını teklif ettiyse de Ebu Bekir, Medine'nin kenar mahallelerinde yerleşip kalan parasıyla ticaret yapmayı tercih etti. Ticarette kazanıyordu kazanmasına ama Allah yoluna verirken her şeyini verdiği için hep aynı fakru zaruret noktasına geri dönüyordu. Hicretin 9. yılında Medine'de seferberlik ilan edildiğinde yine civan mertliğini göstermişti. Bütün varlığını Allah yoluna harcamasına karşın kulluk hayatını hep bir havf duygusuyla yaşamıştı Ebu Bekir. Bir takva insanıydı. Allah'ın emirleri karşısında tir tir titriyordu. Öyle ki aslında kafirler hakkında nazil olmuş olan bir ayet karşısında bile kaddi bükülmüş, kemikleri çatırdamıştı. Dinini böylesine hassas yaşayan Ebu Bekir'in babası Mekke fethine kadar Müslüman olmamıştı.
Mekke fethedildiği gün gözleri görmeyen Ebu Kuhafe'yi Resulullah'ın yanına götürdü. Resulullah'ın amcasının imanını babasının imanına tercih edecek kadar diğergâm bir insandı Hazreti Ebu Bekir. Bu diğergâmlığı Müslümanları kendi nefsine, Müslümanların ahiretlerini de kendi ahiretine tercih etme boyutlarına varmıştı.